iki bin yirmi dört bilançosu en iyi gelen hisselerden bir tanesi, şirketlerden bir tanesi Göknur Gıda için İş Yatırım yirmi bir Nisan tarihinde otuz altı lira elli kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yirmi üç lira doksan dört kuruş. Buna göre otuz altı lira elli kuruşluk hedef fiyat yüzde elli iki nokta kırk altılık bir potansiyel prime işaret ediyor. İş Yatırım al tavsiyesi veriyor Göknur Gıda için. Göknur Gıda iki yıldır borsada işlem görüyor. iki bin yirmi üçte üç yüz doksan üç milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dörtte bir milyar yüz seksen yedi milyona çıkardı. Karını, karlılığı yüzde iki yüz iki oranında arttı bir önceki seneye göre. Göknur Gıda yirmi bir Nisan'da şu anda işlemlerin bitmesine yaklaşık iki saat var. yüzde altı nokta sıfır bir değer kazanmış durumda. yirmi bir Nisan tarihinde son bir haftada yüzde iki nokta otuz dokuz değer artışı var. Son bir ayda yüzde yedi nokta doksan bir değer artışı var. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde sıfır nokta doksan ikilik bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde iki nokta altmış yedi değer kaybetmiş. Son bir yılda yüzde on nokta otuz dokuz değer kazanmış. Ee, yaklaşık iki yıldır borsada işlem görüyor. iki yıldır da yüzde yüz birin biraz üzerinde bir e, değer artışı var hisse fiyatında Göknur Gıda'da ve e, yirmi bir Nisan tarihinde de İş Yatırım al tavsiyesiyle beraber otuz altı lira elli kuruşluk bir hedef fiyat verdi Göknur Gıda için.